Tez yazım süreci başlangıçta hatta <laughs> her dönemde öyle söyleyeyim, zorlu bir süreç olabiliyor. İlk önerim size tezinizi, yani başlangıçtaki ilk önerim, tezinizin konusunun gerçekten sevdiğiniz bir konu olması lazım. O konuda araştırma yapmayı seviyorsanız, kitap okumayı seviyorsanız çok çok eğlenceli hale de gelebiliyor. Çok şükür ki ben tez konumu sevdiğim için okumak, öğrenmek benim için bir nevi eğlenceli bile oldu. Çünkü okudukça, bu defteri doldurdukça, mesela işte bu defter kaç sayfalık, şuraya kadar mesela doldurmuşum. Hani bu bana şey veriyor, vay çalışıyorum ya, oluyor. <laughs> Hani insan yaptıkça kendine böyle gaz veriyor yaptığını gördükçe. Çünkü kendinizle pek alakası olmayan, içinize sindiremediğiniz bir konu hakkında yazmak gerçekten uğraştırıcı. Geçen sene mesela makale yazmak zorunda olduğum konular olmuştu. Hiç böyle konuya adapte olamıyorum. O konuda kaynak araştırması yapmak bile sıkıntı olmuştu mesela. Konunuzu seçtiniz, seviyorsunuz konunuzu, süper başladınız kaynak araştırmasına ama arada motivasyonunuzu kaybediyorsunuz. Böyle bütün gün bir film izleyip ondan sonra bütün gün dışarılarda gezip tezin Allah belasını <laughs> falan diyormuşum. Tabii. Tezi yazmak istemiyorsunuz, motivasyonunuzu kaybediyorsunuz vesaire vesaire. Yazarız ya bir şekilde, daha vakit var ya, yazarız yazarız diyorsunuz. Bu durumda ne yapacaksınız? Şimdi bu da gene benim çözmeye çalıştığım, uğraştığım konulardan bir tanesi. İlk dönem değil de ikinci dönemde birazcık motivasyonumu kaybettim. Ne kadar konumu da seviyor olsam. Şunu yapmaya çalışıyorum son dönemlerde. Evdeysem konsantrasyonum daha kolay bozulabiliyor. Çünkü kütüphanede olduğum zaman oturup bir film, dizi vesaire, internette başka yerlere, tabii gene de bakıyorsunuz hani internette konudan koptuğunuz işte süreçler oluyor, işte Facebook'ta bir şeydir, başka bir şeydir falan filan. Ama kütüphanede olduğu zaman bir sürü insan ders çalışıyor. Böyle bir benim de ders çalışmam lazım. Sessiz bir ortam. Hadi ders çalışalım moduna giriyorsunuz çünkü. Ben mesela bilgisayarımı, tez defterimi, makalelerimi kütüphaneye götürüyorum her gittiğimde. Daha sonradan o günün tarihinin ne olduğunu, ne zaman çalışmaya başladığımı hemen not ediyorum. Çünkü mesela mola verme adına, öğlen yemeği artık yeme adına veyahut ne kadar çalıştığınızı görme adına ben saati genelde yazmayı seviyorum. Böyle gün sonunda da o bugün 5 saat falan çalıştım ya, bayağı çalıştım böyle kendinizi akşam ödüllendirebilmek için bence güzel bir şey. Çünkü bu da motivasyonunuzu sağlıyor.
Bütün gün dizi izleyip işte film izleyip veya dışarıda gezip eve geldiğinizde bugün hiçbir şey yapmadım hissi çok kötü. Tabii ki de böyle günlerde olacak. Hani sürekli tez çözüyorum, bunu bitirmem lazım yatıp kalkıp, böyle bir şey değil. Çünkü zaten tez dönemi için verilen süre 1 ay 2 ay vesaire değil. Zaten 2 dönemlik, hani bir sene diyelim hadi. Gayet de uzunca bir süre çünkü. Bir diğer verebileceğim motivasyon kaynağı olarak görülebilecek şey ise şu. Eğer ki çalışmıyorsanız, yüksek lisansınızın ikinci dönemindesiniz, tez yazıyorsunuz. Dediğim gibi çalışmıyorsunuz. Size yüklenen tek görev tezinizi yazmak. Bana yüklenen tek görev şu anda tezimi yazmak. Hani başka şeyleri eğer başka etkenleri saymazsam eğer. Çoğu insan zaten işe başladığı için birkaç arkadaşım, hani benim dönemimde olan birkaç arkadaşım işe başladılar. İşe başlayınca daha tez teklifini bile vermediler. Bu süreç uzuyor. Eğer ki akademik anlamda ilerlemek istiyorsanız hele bu süreci daha kısa tutmak isteyebilirsiniz. Ben şu anda çalışmıyorum. Dediğim gibi kendime yüklenen tek sorumluluk bu. Nasıl ki YGS, LYS dönemindeki bir öğrenci gibi ne yapıyor? Tek şey sınava çalışmak. Başka hiçbir şey yok. Hani sorumluluk anlamında. Ben de hani onu kendime empoze etmeye çalışıyorum. Hani en kısa zamanda en verimli şekilde bitir. Bu sana yüklenen görev. Böylece hani sonunda zaten sen rahata ulaşacaksın. Çünkü bugün de çalışmayayım, yarın da çalışmayayım olunca böyle sürekli bir itekleme oluyor. Fark ettiğim şey çalışırım ya, yaparım ya falan dendiği zaman sürekli bir ötelenme oluyor ve konudan uzaklaşabiliyorsunuz. Arayı açmadan hemen başlarsanız eğer veya işte kendinize pazartesi günü işte saat şunda başlayacağım, salı günü çalışmayacağım ama çarşamba günü çalışacağım. Böyle kendiniz program yaparsanız eğer bilgisayarın başına oturduğunuz zaman devamını getirmek bana daha kolay geliyor. Gene bilgisayardayken canınız sıkılırsa vesaire böyle ofluyorsunuz, pufluyorsunuz falan. Çıkın böyle bir hava alın, çikolata yiyin. Ondan sonra böyle atıştırmalık yanınızda bir şeyler olsun. Çok böyle hani dikkatli okuma yapmıyorsanız eğer YouTube'da mesela çok güzel çalışma müzikleri, study müzikler, işte relax müzik falan filan yazınca böyle güzel müzikler var. Onlardan dinleyebilirsiniz arka planda size gene motivasyon verme açısından. İnşallah videom çok çok uzun olmamıştır çünkü çok konuştum. Umarım faydası dokunur anlattıklarımı. Tez yazım döneminde olan veya bu döneme başlayacak olan herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum. İnşallah en verimli şekilde, en efektif şekilde, efektif verimli aynı şey, tezimizi bitiririz. Hayırlısıyla jüriden de geçeriz. Bu defteri de böyle kapatmış oluruz artık, devam edecek miyiz doktora vesaire. Ona bakarız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.